Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktik, iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on iki Eylül iddaa tahminleri, iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağız. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyordum. Bu sefer on atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın risk yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama gördüğünüz gibi videolarımda da izlediğiniz gibi on tane tahmin veriyorum. sekizi dokuzu geliyor. yirmi veriyorum, on sekizi geliyor. Bunun da tabii ki rastgele olan bir şey değildir. Mantıklı, ideal, tutma olasılığı yüksek, matematiği, istatistiği kullanarak, teknik analizi kullanarak size tercihleri veriyorum. Artı bunları yaptıktan sonra da ikinci seferde mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Başarının arkasında çalışma yatıyor arkadaşlar. Ama işimize çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler de olmuyor. Terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen top, sakatlanmalar vesaire olmuyor. Ve gördüğünüz gibi oldukça başarılı bir şekilde sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda yüzlerce defa gördünüz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemizden kısaca bahsedecek olursak, Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerimini günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaa kazandıran tahminler nokta com sitemize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Para kazanma olasılığı yüksek olan YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminlerimi, banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da oldukça başarılı bir şekilde kazandırmaya devam ediyorum. Ama kazanabilmemiz için arkadaşlar otuz, elli, yüz, iki yüz, üç yüz maç değil, Tutma olasılığı yüksek nokta atışı, nokta vuruşu yapıp maçlardan para kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Doğrusu yapılması gereken de budur. Bunu belki şu an siz göremiyor olabilirsiniz ama ileride beni izledikçe, beni takip ettikçe, benim tahminlerim canlıda olsun, kick-off gün maç öncesi tahminlerde olsun tuttuğunu gördükçe başarı oranıma siz de şahit olacaksınız. Neticede bunun arkasında bir çalışma yatıyor. Bu bir bilim, istatistik, matematiktir arkadaşlar. Rastgele olan bir şey değildir. Bunun arkasında, tahminlerimizin başarının arkasında oldukça yüksek çalışma yatıyor arkadaşlar. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Artı kasa yönetimimizde çok iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulaması telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Instagram kanalımızda videonun açıklama kısmındaki Instagram linkine tıklayıp isterseniz takipçi olabilirsiniz. Arkadaşlar kanala abone olup izleyiniz. Bize ve emeğimize destek olmak için like atmayı unutmayın. Ben size söz veriyorum. Bu abone olmanızın ve like atmanızın karşılığını eninde sonunda çok yakın bir zamanda alan abonelerimiz var. Sizler de böyle bir başarıyı gördükçe, para kazanmaya başladıkça like'ları zaten atmaya kendinizden geleceksiniz. Maçlarımızı yorumlarken sağ saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemiz var. Onların da hepsine hoş geldin demeden olmaz arkadaşlar. Hep bütün abonelerimize hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Saat on otuzda Güney Kore K Lig birden Seongnam'la Seul karşı karşıya geliyor. Seongnam oynadığı yirmi yedi karşılaşmada altı galibiyet, dokuz beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. yirmi iki gol atarken otuz üç golü kendi kalesinde gördü ve yirmi yedi puan toplamayı başardı. Seongnam'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Daegu ile oynadı ve Daegu ile golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Goller açısından Seongnam'ın son beş karşılaşmasına baktığımızda Seongnam son beş karşılaşmasının iki tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Seul ise oynadığı yirmi yedi karşılaşmada altı galibiyet, yedi beraberlik, on dört mağlubiyet aldı. yirmi yedi gol atarken otuz altı golü kendi kalesinde gördü ve yirmi beş puan toplamayı başardı. Seul'un form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Jeonbuk'la oynadı. Jeonbuk'a dört üçlük skorla mağlup oldu. Goller açısından Seul'un son beş karşılaşmasına baktığımızda Seul son beş karşılaşmasında üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev iki buçuk alt. İkinci tercihim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat on iki otuzda Japonya J bir Lig'den Gamba Osaka ile Vegalta Sendai karşı karşıya geliyor. Osaka oynadığı yirmi yedi karşılaşmada sekiz galibiyet, altı beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. on dokuz gol atarken yirmi yedi golü kendi kalesinde gördü ve otuz puan toplamayı başardı. Osaka'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Cerezo Osaka ile oynadı ve Cerezo Osaka'ya kendi evinde bir sıfır skorla mağlup oldu. Goller açısından Osaka'nın son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmanın iki tanesini bir buçuk üste tamamladı. Vegalta Sendai oynadığı yirmi yedi karşılaşmada üç galibiyet, on beraberlik, on dört mağlubiyet aldı. on dokuz gol atarken kırk dört golü kendi kalesinde gördü ve on dokuz puan toplamayı başardı. Sendai oynadığı son beş karşılaşmada iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Tosu ile oynadı. Tosu'yu bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Sendai'nin son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmanın iki tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev iki buçuk alt. İkinci tercihim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat on dokuzda Norveç Eliteserie'den Molde ile Mjøndalen karşı karşıya geliyor. Molde oynadığı on yedi karşılaşmada on galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet aldı. kırk bir gol atarken yirmi iki golü kendi kalesinde gördü ve otuz üç puan toplamayı başardı. Molde'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Kristiansund'la oynadı ve Kristiansund'da iki sıfır skorla mağlup oldu. Goller açısından Molde'nin son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmanın beş tanesi de bir buçuk üstte tamamladı. Mjøndalen'e gelecek olursak, Mjøndalen oynadığı on yedi karşılaşmada iki galibiyet, yedi beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. yirmi gol atarken yirmi üç golü kendi kalesinde gördü ve on üç puan toplamayı başardı. Mjøndalen'in form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Lillestrøm'la oynadı ve Lillestrøm'la iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından Mjøndalen'in son beş karşılaşmasına baktığımızda Mjøndalen son beş karşılaşmanın beşini de bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev, maç sonu ev bir üst. İkinci tercihim maç sonu bir buçuk üst. Üçüncü tercihim maç sonu bir sıfır çifte şans. Dördüncü tercihim ilk yarı sıfır beş üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınız zamanınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızı da değerlendirebilirsiniz. Saat on dokuzda Norveç Eliteserie'den Bodo ile Odd karşı karşıya geliyor. Bodo oynadığı on yedi karşılaşmada on galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyet aldı. otuz altı gol atarken on yedi golü kendi kalesinde gördü ve otuz dört puan toplamayı başardı. Bodo'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Tromsø ile oynadı. Tromsø'yu üç ikilik skorla yenmeyi başardı. Bodo'nun goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Bodo son beş karşılaşmanın yüzde seksenini bir buçuk üstte tamamladı.
O da gelecek olursa oynadığı on yedi karşılaşmada altı galibiyet, dört beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi dört gol atarken otuz iki golü kendi kalesinde gördü ve yirmi iki puan toplamayı başardı. Odd'un form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Strømsgodset'e oynadı ve Strømsgodset'e bir sıfırlık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Odd'un son beş karşılaşmasına baktığımızda o son beş karşılaşmasında dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev bir üst, ikinci tercihim maç sonu bir buçuk üst, üçüncü tercihim maç sonu bir sıfır çifte şans. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, maçlarımızı yorumladık. Gördüğünüz gibi milli maçlardan çıktı. İşte gayet net, net tercihlerde bulundum. Sıralamalarını yaptım. Ama hiçbir bahaneye de sırılmadım, sığınmadım arkadaşlar. Mesela şöyle diyebilirdim size. İşte kasanızın risk yönetimini az tutun, azaltın, çıtırlık oynayın. İşte hafta sonu riskli maçlar gibi hiçbir şekilde ben size kılıf uydurmadım. Bugünkü iddaa tahminlerimde gayet net bir şekilde hangisinin daha önce oynanması gerektiğini sıralayaraktan da bu şekilde tahminlerimi sizlere verdim. Elimden geldiğince de güzel oranlı risk atmaya değer ideal ve mantıklı en sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminlerini dilerseniz ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombine olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da etkileşimde sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız, kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yani ki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.